Oh. Şoför kardeş kal sağlıcakla. Maskeni değiştir. Sık sık değiştir. Hadi hayırlısı. Sosyal mesafe. Sosyal mesafe. Ah, ateşimi ölçmeyecek misiniz?
Binnur Hanım hoş geldiniz. Ateşiniz otuz altı buçuk.
Aa müneccim. Gözünle mi ölçtün?
Misafirlerimizin vücut sıcaklığı termal kameralarımız tarafından içeri girer girmez ölçülüyor. Bakın.
E harikaymış bu. Kolay gelsin. Bana da kolay gelsin. Affedersiniz, bakar mısınız? Havalimanında sosyal mesafe ne kadardı?
Siz zahmet etmeyin. Biz sizin yerinize hesapladık. Yerde bulunan uyarılar sosyal mesafeyi bir nokta sekiz metreye göre ayarladı.
Elinize sağlık.
İyi yolculuklar.
Ben zaten yolculuk sonrası çanta, bavul ne varsa hepsini atacağım.
Binnur Hanım, içiniz rahat olsun. Tepsilerimizin hepsi her işlemde dezenfekte ediliyor. Bavullarınız da ultraviyole ışığıyla temizleniyor.
Ultraviyole mi? Aa, ben dönüşte evdeki halıları da getiririm. Şuradan şöyle bir geçiriverirsiniz. Ah! <laughs> Tam bizim evlilik, dip köşe temizlik. Gel seni de götüreyim. Gel. Robocop. Bir fotoğraf çekinelim mi? Robocop ne olur. Merhaba.
Merhaba.
Robocop'u gördüm de film mi çekiliyor?
Binnur Hanım, onlar sizin vücut ısınızı kontrol ederek havalimanındaki herkesin güvenliğini sağlıyor.
Ay kimin aklına gelir? Bir de fotoğraf çekinelim deyip durdum adama.
İyi yolculuklar dilerim.
Teşekkürler.
Maskenizi takmayı unutmayın.
Tamamdır Ciga. Sosyal mesafe. Geç mi kaldım?
Geç kalmadınız.
Ay kaçırdım zannettim.
Güvenli bir yolculuk için misafirlerimizi koltuk numaralarına göre içeri alıyoruz. Numaranız kaç acaba?
on dokuz.
Size sıra gelmiş zaten. Evet. Bileti şu şekilde okutarak geçebilirsiniz.
Binnur Hanım hoş geldiniz. Hijyen setinizi almayı unutmayın.
Bunu da mı düşündünüz?
İyi uçuşlar.
Sağ olun.
Binnur Hanım, içiniz rahat olsun. HEPA filtreli klimalarımız uçağın havasını en iyi şekilde temizlemektedir.
Harikasınız. Alo. Bindim bindim merak etmeyin. Her şey yolunda. Her detayı düşünmüşler. Güvenle seyahat edebiliriz. Tamam öptüm öptüm.